Dur. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bekle girip tekrar çıkmam gerek. Gibi gibi yanımda da Emir var, kapıyı kapatıyor. <clears throat> Takviye yapalım artık video çekmekten. Game olmak, dijital sayfa, haritadan sonlandırıldı. <clears throat> Tamam. Şimdi şöyle takviye yaptık, yaptık madem. Oyuna girelim. Janet'a bakalım nasıl bir karaktermiş. Ben çünkü Janet'ın sezonunda oynuyordum. Sonra işte telefon falan bozuldu. Giremedim sonra. Öyle şeyler oldu. Sonra oyunu istedim, bıraktım. Neyse. Emir, şurada bir şey var, alsana.
Ne?
Bekle. Şurada bir şey var, alsana bak. Şuradaki mavi yorganı getirsene. Ama yavaş adımlarla. Emir, ama yavaş adımlarla getir. Evet arka. Dur, yavaş yavaş geri dön. Geri dön ve geri getirmen lazım. Yavaş adım dedim. Evet arkadaşlar. Bugün size Janet'ı tanıtıyorum.
I am dangerous.
Böyle arkadaşlar. Janet'ı buradan alıyoruz. Emir için.
I'm on another level.
Evet arkadaşlar, bugün Emir'le beraber Emir'le Janet aldık. Şöyle hemen bakalım. Janet'a. Aha, aha, aha! Ne geldi? Çok güzel şeyler geldi arkadaşlar. Ana!
I'm high.
O bu kostüm de çok iyiymiş.
You're low.
Çok iyiymiş. Bir de özel, özel rozet veriyor. Evet. Yer çekimi ustası Janet. Mükemmel arkadaşlar. Hemen Janet'ı alıyoruz. Şöyle Janet.
Up, up and away!
Yükseltelim.
It's gonna be a trip. Remember, peeps, no points for second place.
Yükseltelim. Ve arkadaşlar burada kostüm var. Ben bugün bunu da alırım. Burada görüyorsunuz güzel bir kostümü var.
It's gonna be a trip.
İlk başta Janet'ı ben bir deneyeyim. Sonra Emir'e bakacağım.
Watch the birdie.
Tabii ki de bu hesap benim benim. Çünkü ben kurdum. Benim benim gibi. Neden benim diyorsun Emir? Çünkü benim. Neyse. Şuradan e, en az üst rütbe yakın seviye enderlik enderlik. Heh. Şöyle
Remember, peeps, no points for second place.
Janet'imiz var. Hemen bir deneyelim. Nasıl bir şeymiş? Emir mutlu oldun mu? Ne kadar?
Çok ama onu kendi şeyimde istiyor.
Oo, kendimizi dışarı edebiliyoruz. Çok iyi.
Evet.
Nasıl bir şeyi? İstiyorsanız yakından böyle vurabilirsiniz. İstiyorsanız da şöyle ateş edebilirsiniz.
Remember, peeps, no points for second place.
Mesela.
Oradan seviyor ve uçuyor.
Ve uçuyor evet arkadaşlar, o da çok iyi. Ve yakından da bin milyon milyon vuruyor. Çok iyi. Öldürmezse. Yani arkadaşlar Janet.
Sorry, can't see you from up here.
Şöyle. Evet Emir.
Ve ben bir tane video izlemiştim. Almıştı. Bin, bin, bin oynama ve bin, bin oynaması gerek.
Brace for impact.
Bin kere bin. Canımla bin kere o.
Hayır öyle bir şey yok. O bin, bin tane şey veriyordu. Senin sana.
Ha tamam. O, o on beş kere on beş kere oynaması gerekmiş.
Şöyle hemen Shelly'yi de alalım.
on beş kere oynadıktan sonra bin tane joker oluyor.
Rocket fueled awesomeness.
Joten. Hey. Uç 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 uç.
Canını az kaldığında böyle kapını duruyor. Ondan sonra kurtuluyor yani.
Yani evet iyi. Ya yere düşersen? Bence kaçman gerekir değil mi?
Evet, kaçman gerek olduğunda
Kaçmamız gerektiğinde mi?
Evet, kaçmamız gerektiğinde ultin doğru hazır oluyor.
This is your pilot speaking.
Ultine basıyor, geçiyor. Ben yine aynı şey. Bu da aynı gibi.
I am dangerous.
Bu da bence burada bir şey var.
I feel low.
Alırım. Ah tamam.
Vallahi bir var. Dene.
Emir boş boş şeyler demek yasak bilmiyorum. Geliyoruz lan teşkilata. Ben öldüreceğim. Uçuyorum. Evet arkadaşlar. Janet'ı buradan alıyoruz. Ben yine üst hesabımda, büyük hesabımda yine Janet almayacağım.
This is your pilot speaking.
Janet'ı iki sezon sonrasına bıraktım. Neden diyebilirsiniz. Ee, ben diğer sezon Buzz'ı alacağım. Sonra Buster almayı düşünüyorum. Sonra belki Janet'ı alırım. <laughs> Ama şunu bir Arkadaşlar.
Aa, yok yine benim hesabımda verdiler.
Um, hi.
Ama şunu söyleyeyim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bibi ile Otis'i yani bu hesapta olanları en sona bırakacağım. Çok işlevsiz iki karakter çünkü. Bana göre.
I feel low.
Kötü yani, ben sevmiyorum.
Çok iyi. Bence. Çok iyi. Otis, Otis var ya bu savaşında çok iyi.
Otis boş savaşında.
O ultisini, ultisini atıyor boşa.
Let's rock this out!
O vuramıyor. Sen de ona sol yanına vuruyor gidiyor.
Allah rahmet eylesin yani diyorsun.
Pain.
He.
Ya bu takımda Wendy vardı az önce.
Aha Emir Otamendi.
Güzel mi?
Bilmiyor musun?
Ne?
Şöyle işte bu.
I am dangerous. Don't be a downer.
Şöyle de hızlı büyüyor zaten. İşte bu. Ultiyle dalacağım adamlara. Ne oluyor lan?
I'm playing among the stars.
Hop. W dop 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 W yes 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 W üç W üç.
You clearly aren't a fan. I am dangerous.
Aha yine ben. Hayır hayır hayır.
Ateş burada duvarlarda takılı kalabiliyor.
Selamun aleyküm.
Duvarlarda takılı kalabiliyor. Böyle duvarın
To the stars, baby.
takılı kalıyor.
Bu kim lan? Neyse benim fazla evet.
It's gonna be a trip.
Kaç yaptım lan? Üç, üç, üç. Üç tane daha açtık. W dop dop.
Elmas almışsın.
Ben buraya da geleceğim Emir.
Elmas almışsın.
Tamam ama daha Janet'ın kostümünü alamıyorum.
Ha. Bakalım.
Evet.
Bakalım. Bakalım.
Alamıyoruz dedim Emir. yirmi üç tane yirmi elmas gerek.
Aa doğru.
Bu kim lan? <laughs> Lan adamın bir kulu var.
Be cool.
<laughs> Emir istiyorsan bunu alalım. Janet'ın rozet paketine.
Güzel renk aslında da.
Şey yapalım mı? Bir dakika, bir hesaplama yapacağım.
Yıldızın kostümü de güzel aslında.
Let's go explore.
kırk üç.
Be cool. What a fascinating biosphere.
Lan ne yapıyorsun? Ne hava atıyorsun? Ne oluyor? <laughs> Adam bir YouTuber diye geldi. Bekle, bir hesaplama yapmam gerek. Eğer tutarsa hem bunu hem de bunu alabiliriz. Ama Emir bak bunda iki tane var. Bunun üç tane var. Ve bu otuz dokuz, bu on dokuz elmas değil mi? Mantık.
Yani.
<laughs> O sırada ben.
Neden?
Bekle.
Yani.
yirmi dokuz, bir elmas, otuz, on bir, on iki, on üç, on dört.
Bence kostüm var. Sen bence kostümü de al. Bence kostümü de al.
Evet ya, kostüm daha iyi değil mi?
Evet.
Hmm, bak bu yirmi dokuz, bu otuz dokuz.
I'm gonna catch you.
Emir bunu da alabiliyoruz. İstiyorsan bunu alalım. Ama bak bir sıkıntı var. Bak. Tamam bu da var da bak. Buna bak. Buna bak.
Oh, one for the collection.
Bu daha ucuz hem de emoji veriyor değil mi?
Watch the birdie.
Evet.
Kaç emoji veriyor ki? Bakalım.
Bak bu sıfır emoji. Bak bir, iki, üç tane özelliği var değil mi?
Ama ben
Brace for impact.
Bunun bir, iki. <laughs> Neyse ama onun da rozeti var. O da üç tane özellik yapıyor değil mi? Hani ki?
bu arada iki kostüm değil mi? Ama Mega Boy'u almamız lazım bizim ya. Sen karakterleri yetsene.
Hı, Mega boyu mega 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 me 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 S S S S yes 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 top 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 s s s. Bak şimdi.
How many cool brawlers?
Colette'i buraya aldık. Tamam mı? Emoji alalım mesela.
<laughs> I'm so gonna win everything.
Bir Emir. Şunu üçlüyü kasmam gerek. Bir de başka savaş kazan. Bir de büyü alalım.
So many specimens to discover.
Buraya da şey alalım. Ee, Colette'i alalım.
I just want your autograph.
O savaş kazan çünkü.
So cool!
Ne ne?
Ya bak.
Ne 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 ne?
Karakterlere bakacaksın.
Ne karakterleri?
Karakterlere.
Dop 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 dedi dop.
Be cool.
Kaç tane karakterlere bak.
Bir saniye. Gel lan dibime. Yok ya ben aldım. Ben Colette şimdi bunu keserim sonra. Out. Out out. Dop dop.
Bak ne? Burada para ver demiyor.
Emir. Emir hayır ya, zaten onu demiyor. Deli misin?
Zaten öyle.
I just want your autograph.
Emir bu kolye, bak bu kolye sözü sence neredeyken gelmiştir?
Best moment of my life.
A. Bursa, B. Diyarbakır, C. Yayla, D. Adana. Hayır, Yayla. Dop dop dop.
You are going in my scrap.
Peki o, onun sonuna kadar var mıydı?
Vardım.
Oynuyor muydun?
Hı?
Onun sesinde ben de oynuyor muydum?
<laughs> Emir, sence ben bu hesabı ne zaman kurmuşumdur?
So many specimens to discover.
Tamam, bilgiye karşı bir.
Ben yenerim bu arada.
Çünkü sen kostümlüsün.
Öyle değil yani. Oha.
Ya benim de böyle bir kostümüm vardı. Sen bir hesabım vardı.
Emir hayır ya, ne alakası ya.
Yoksa
Bizimkini de boşa gitti. Da benimkisi boşa gitmedi yani. Uf, çok iyi vurmadım mı?
Be unique.
Dan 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 deme lan.
Buy your own beeswax.
Ya. Ya sen yine başla kardeşim. Hayır.
Libido.
Scrapbook moment!
Şurada. Bak bana.
Want your autograph!
Şimdi Emz'le kesinlikle ikisini de aldım Emir.
Adam
Hiç merak etme.
adam
Adamı şimdi W dop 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 yapacağım.
I'm like feeling so attacked right now. I can finally breathe again.
Ben W dop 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 dedim yenerim bak şimdi.
Ehe, bak göremiyor.
Adam görürsün W dop dop diyeyim de herkesi alırım şimdi. W dop dop. Kaybettim. W S W.
Pazar gitti mi?
Hı hı.
Let's go explore.
Bir şey diyeceğim. Hani benim Emz'de görevim vardı? Değil mi?
Tamamlandık ya.
Neredesin tamamlandı lan?
Kıyıklık görevini yapsana. yirmi dört tane maç oynadı, sonra da el. yirmi tane.
yüz elli tane ne?
I'm only here for the trophies.
Tane ama tane. Tane. Kırmızı tane yani.
Lan!
Be cool. Fascinating silence here.
Bana ne?
Aa!
Seni W dop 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 ettim.
Be cool.
Bak şimdi bu şarkıyı söyleyerek B ile herkes yok edebilirim. Bak şimdi.
Orada videoda olduğumuzu biliyor musun?
Öldürdüm.
Hope you like these.
Tamam arkadaşlar.